Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta ev yapacağız. Ondan sonra evet arkadaşlar, şimdi geldim. Yanımda biri var ama oynamıyor arkadaşlar. Çünkü yok. Söyle, ne diyorsun? He. He, dinliyorum.
Arkadaşlar abone olun.
Ne biçim laf ya? Arkadaşlar şimdi en güzel havayı seçelim. Arkadaşlar bu arada ben time set çekeyim. Set. 10
Arkadaşlar ev yapacağız.
13 bin çekelim. Olmadı. Ha, evet oldu.
Arkadaşlar bence Talha yatalım bence.
Ya, time set çektim. Bir dakika, time set'i şöyle çekeceğim. Yok.
Talha yatalım, sabah yapalım.
Hayır. Ya yatmaya gerek yok ya, ben buradan yaparım. Aha bak yaptım, gördün mü? Aa, eğer.
Şimdi evi nasıl yapacağız?
Ha?
Evi nasıl yapacağız?
Sen de Minecraft olsaydı yapardık.
Minecraft oynamaya.
Ha, bir dakika. <laughs> Ya bu ne ya? Böyle bir kafa olmasın. Arkadaşlar evet. Recep abi gitti. Çünkü arkadaşlar bir arkadaşı çağırıyor. Şimdi arkadaşlar ev yapalım. 2 saat sonra bitireceğim videoyu. Bu sefer böyle. Yani haftaları. Hey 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 hey. Şul kabuğu. Arkadaşlar bir de Türkçe konuşuyor. Ay pardon. Minecraft'ın karakterleri Türkçe konuşuyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi evet arkadaşlar, Recep abi geldi. Bir dakika. Ha. Arkadaşlar
Hepinize merhaba arkadaşlar.
baştan baştan değil. Arkadaşlar şimdi ev yapıyoruz.
Bu sırada abone olmayı unutmayın.
Bu sırada kapı gerek. Kapı. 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 Hani bir karamelli kapa benziyor da. Şu seçelim. Normal. Tamam.
Şimdi duvarlarını yapalım.
Evet. Mod denemede yapıyoruz.
Oturmasaydın.
Ya mod deneme değil ki. Bak. Ben bir uygulamadan silah modu yüklemiştim. Etkinleştirdim. Ama denemek istiyorum. Tamam söyle.
Ev yapsana.
Bir dakika, silah almaya çalışıyorum. Hani yükledim ya gun diye.
Blok of blok of yok. D A Eagle ve şu Scar. Bir dakika. Scar. Bir dakika ya. Scar. Şunu koyuyorum. Scar.
Hadi evi yap.
Bir dakika, şöyle mi, şöyle mi, şöyle mi? Blok O D A L Eagle Scar. Bir dakika. Scar. Ben yazana kadar bu şeydi. Evet. Ay! Ya yapmıyorum silah ya. Git ya.
Arkadaşlar bu arada ne yapmamızı istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz, yapabiliriz.
Tabii ki yorumları açabilirsem bazılarını açamadım, bazılarının yorumlarını açabildim. Ama adım hacker'dı. Ay hacker diyorum. CLT Gamer Talha Eser'de adlarımı değiştiriyorum. Bu sefer değiştirmeyeceğim adımı. Bu kadar büyük de olsun mu bak?
Ne olsun bence.
Şu kadar olur mu? Bir dakika.
5 kare daha ekle. 5
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
5 kare daha ekle, 15 olsun.
Hayır hayır.
5
10. Tamam.
5 tane daha ekle.
11, 12, 13, 14, 15 ve şuraya 1, 2, 3, 4, 5.
13 5. Tamam.
Buraya kapı. Ve
Yo yo, şeyde koy.
hayır, 5'li koyayım. Olmaz ki.
Yo, öyle işte olmaz ama.
Aa, bir dakika. Hani arkadaşlar Recep abim bilmiyor. At kafası diye bir video vardı. Ona bir sandıklarını saklayacak bir yer şey göstermiş. Dur bir dakika.
Sonra yap sonra.
Ama bak, istediğiniz bloğu alın. Sonra sandık alın. Sandık alın. Aldıktan sonra Kapılardan şu meşe tuzak kapısını alın. Sonra şöyle 1, 2, 3. Ya
4 tane koy.
Bir şey olmaz ya. Öyle zaten. Şöyle şöyle. Sonra bunu yaptıktan sonra yaparım evi. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Ama bir eksik var. Bir. Tabela. Tabelayı şuradan bulacağız tabelayı. Bulacağım değil mi? Bulmayı hiç sevmem. Tabela, tabela, tabela. Yok ya. Ya ama tabela lazım. Tabelayı bulana kadar. Yeni şeyler gelmiş burada.
Tabela. Tabela, tabela.
Recep abimde yeni bir şarkılar. Ya sen bu şarkılar nereden buluyorsun? Ha dinliyorum. Tamam söyleme tamam. Tuval. Ne? Tuval mı? Ama tuval olmaması gerek. Adını mı değiştirdin? Güzel değil. Adı hiç güzel değil. Değil mi Recep abi? Ya tabela olma. He, o zaman başkan yazı tabelası var ya. Adı o. Tamam anladım işte. Recep abi şimdi şuraya koyuyor. Bir dakika. Şunu, şunu. Şuraya, şuraya. Olmadı. Nasıl? Ya hayır. Şöyle mi? Şöyle ve şöyle. Evet bu oldu. Sonra böyle. Yok olmadı. Evet. Bakın ortadan zıplayın. Ortadan zıplayacaksınız ama. Büyük bir tabela gerek. Biraz şuraya koyalım. Evet. Şöyle. Vaz mı geçsem? Şöyle. Ya şuraya vazgeçiyorum. Vazgeçiyorum. Time set çekelim. Yok saat değil, saat değil. Tam çek de. Yağmur olduğu için öyle diyor. Hava Durumu açık. Artık yeni şeyler var. Creeper'a şimşek çarparsa çok hızlı bir git Creeper, git git. Ev yapmaya devam edelim. Ev yapmaya devam ediyoruz. Değil mi? Ay sandığı da koyardım. Şimdi kaç blok? Bir dakika, kaç blok var? 1, 2, 3. Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Tamamdır.
Bir şey olmadı.
Bir dakika, ben bunları hızlı dövmek istiyorum. Hızlı dövüyorum. Creeper'ı döveceğim.
Evet, tamam.
Hızlı dövüyorum. Bak şunu nasıl hızlı dövüyorum.
Ev yapsana.
Bak bunu, sence bunu kaç saniyede öldürebilirim zırhı? Hazır olan. Yani güneşte opsiyonu. Artık yeni çıktı böyle şeyler. Say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Ben 20, 28, 30, 31.
25, 26, 27, 28, 29, 30, 30, 34, 35, 35 saniyede.
Almış, gördün mü?
Hadi ev yapmaya devam et.
Tamam, devam edeceğim.
Tamam, bu taraf az oldu, o taraf çok oldu.
6. Ama işte öyle. Ama sen ev yapmayı bilmiyorsun. Tamam, biliyorsun.
Şuradan 3 kare kır.
1, 2, 3. Oğlum.
Şimdi bak eşit oldu.
Tamam. Şöyle gidelim. Nereye? Bir dakika, saymayı unuttum. 1, 2. Bir dakika ya, sayamıyorum. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Tamam.
6 da kıracağım zaten. 6. Değil mi? Tamam, şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ya git ya. Evleri parçalar, hayır hayır. Kapımı kırıyorlar. Kapıma like yapıştırıyorlar da kırarlar.
Burada bir salaklık kaldı. Burada bir salaklık kaldı. Ya. Ne?
Talha ne yap biliyor musun?
Ben uyardım. Ben uyardım. Tamam mı? Elimde kılıç gelecek. Bekle olursan çok. Tamam, ne?
Talha. Şuraya koy bir tane.
Bir dakika.
Şuraya koy.
Ben koyacağım. Koyacağım, koyacağım. Ben demiştim. Ben demiştim. Aa, da.
Talha şimdi ne yap biliyor musun?
Evet.